Hepinize merhaba arkadaşlar, Dostlar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte hoi 4'te mükemmel bir ekiple karşınızdayım. Bugün <laughs> vs videosunun üçüncüsüyle birlikte karşınızdayız. En sonki videoda Romanya'yı almıştık. Litvanya, Latvia, Estonya ve Finlandiya'yı toplamıştık. Ki Polonya'yı da Molotov-Ribbentrop anlaşması yapalım demiştik ve reddetmiş bu çakal. Bu karaktersi var ya, burnunu kabul etmediler. O yüzden
Senin büyük Sovyet kurman için hangi topraklara ihtiyacın var?
doğru lan. Dur, o vardı değil mi ama? Ben ülke formlayabiliyorum arkadaşlar. O ülke formlama mevzusunu çözebilirsem. Neredeydi lan o? Neyse bir zamanı başlatalım da aksın oyun. Ülke formlama burada. Greater Russian Empire. Baltic State, Polish State, Danzig. Komple şeyi istiyor ya. Polonya istiyor herhalde. Sen verirsin bana bir Polonya'yı, ben korlarım.
Tamam, sana cevabını şöyle söyleyeyim. Cevabını 20 60 66 gün sonra alırsın.
Vermeyeceksin yani.
Ya cevabını 66 gün sonra vereceğim.
Kısa süreli istiyorum oğlum.
66 gün sonra cevabını alacaksın. Haddini çok açtın. Ben de senin haddini bildireceğim mesela.
Çok ayıp yaptın ha. Lan bir tane Polonya'nın lafı mı olur lan?
Aynen ya.
Benim harbiden dur bakayım, 96 tane kuram eksik Sovyet'i şimdi bir fabrika döneceğim. Of, 12 tane fabrika bir anda döndüm.
Bak işte ben bundan bahsediyordum kanka. Siz bana diyordunuz niye Sovyet şey alıyorsun Türkiye'yi.
İbne.
Güzel bir şeye gittim hemen diyecek lastik kaynağım gitti. Bakalım Alman beyefendi ne yapmış araştırmalarda. Donuna kadar görebiliyoruz ya.
Ver bakalım.
Kahrolsun ya. Alman ajanlık iste. Alman ajan söyleyemedi
Ophu vuẹn vuẹn vwẹ ẹnyẹtuẹn wẹn vwẹ ugbemu ugbem Osas.
orası.
Bir de konuşabilse var ya arkadaşlar <laughs> neler anlatacak.
<laughs> Bir de harbiden bir de konuşabilse neler anlatacak.
Neyse.
<laughs>
Çok hata yapıyorum ya.
Lan keşke şunu yalaydım ya. Daha hızlı basardık. Oğlum Benim gemiler şey bastığım halde, liman bastığım halde açlıktan geberiyorlar ya.
O yaptığın gemilerin ne kadar production'ı ve supply tükettiğini hiç gördün mü sen? Ha?
Efendim neyim?
Yaptığın gemiler için ne kadar supply tükettiğini gördün mü hiç? Orada supply tükettiğini gösteriyor ya.
Kardeşim Amerika'ya bunları söyleme.
Kurtardık.
Gerek.
Sovyet'ten ayrılın. Terk edin Sovyet'i. Sovyet'ten terk edin. Kendi ülkenize dönün. Tamam. Tamam. Sovyet'in Allah belasını versin.
Of. Dur bakalım ya.
Arkadaşlar 8-14 gün sonra büyük bir event oyunun biraz kasmasıyla karşılayacak anasını
Ovu vuẹn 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 ẹyẹn tuẹn wẹn vuẹn ugbemu gbem osas.
Bir de konuşabilse neler anlatacak biliyor musunuz? <laughs>
karşılayacaksın. Ya oğlum
Ha, ha, ha. Allah Allah.
Ay,
Hı?
ulan
göreceksiniz amına koyayım. Al. Dur uçak yapacağım ben.
amına koyayım. <laughs> Adam konuşamıyor ya.
<laughs> Karşılaşacaksınızı adam söyleyemiyor. Adam söyleyemiyor.
Oğlum karşılaş anasını sikeyim.
<laughs>
Boş ver.
Karşılaşacaksınız ya. Ne kadar zor olabilir şunu söylemek.
Ya abi harbiden bu ne kadar zor olabilir ya. Karşılaşacaksınız.
Şeyi söylüyorum.
Ay, bugün de çok güldük abi.
Uçağımı yapacağım. Sakin ol. Abi taktikal bombara giriyor ama bu yanlış bir şey bence ya. Niye böyle oluyor? Bunu ben koymasam.
Kafamda bir fikir var. Biz İngiltere planını hallediyor muyuz? Ha gülüm.
Ha.
Biz İngiltere planını hallediyor muyuz gülüm?
Sana kalmış yeğen.
Bana kalmış diye bir şey yok. Bana net bir şey söyle.
Yani sen nasipte varsa.
Adam diyor ki bana net bir şey söyle, yok.
Hocam bir dakika bir şey yapıyorum izninizle beni bir salın ya. Beni salın. Şimdi kalkacak. Ben Berlin'den kalkıp Moskova'yı bombalayacak uçaklar yapıyorum izninizle.
Şimdi 200 kilometre yeter. Yeter. Pahalı oldu bir tık.
O uçaklar düştüğünde nasıl ağlayacaksın onu merak ediyorum ya.
Ağlayacağım evet. Ağlayacağım. Çok, çok pahalı olacak çünkü ya, pahalı. Kaç production mı? 103 production. Ağlarım valla.
Çark döneyim biraz ya.
Hadi hadi devam edin. Az kaldı. 5 gün sonra güzel bir eventle karşılaşacaksınız. Göreceksiniz.
Karşılaşacağız. Tamam.
Karşılayıcı.
Senin tercümanın olabilirim. Hiç sorun değil.
Siktir et söyleme. Anladım biz seni.
Karşılaşacaksınız. <laughs> Sikim ya.
Evet.
Ya niye söyleyemiyorum bunu amına koyayım?
Oğlum bazı insan bak insanlar bazen bazı kelimeleri söyleyemez.
Ananı sikeyim.
Sen canını sıkma, biz seni anlıyoruz.
Vurun bakayım. Vurun.
Senin de dilin buna dönmüyor be gülüm.
Gülüm mü?
Abi Belçika kapı. Ana ne avradını ya.
Oh be, Hollanda'sı gelmemiş.
Sovyet baba iki fabrika daha döndük ya. Yani canı sağ olsun. 292 fabrika var çünkü karşısında. Hala sizi küçümsüyorum ya.
Polonya gelmedi. Neyse Polonya'yı alabilirsin artık. Ben şimdi faction mıyım? Evet faction'ım. Şimdi gider ben buna saldırsam gider bu Belçika şeyin faction'ına katılır. Evet.
Polonya alıyorum.
Al. Neyse durun. Zaman akıtmayın, ben kendimi toplayayım. Kendimi toplayayım ben bir ilk önce. Neyse. Polonya'da çok kaynak yok gibi falan ya. Toprak olarak ihtiyacımı karşılayacak ama neyse.
Başlatabilir miyiz canım?
Hayır başlatamazsın canım.
Amına koyayım, bir oynayamadık ki oyunu zaten. Bir dakika ya.
Evet.
Dur 2 saniye oynasın. Tamam.
Kardeşim bak ayıp ediyorsun gerçekten.
Ayıbın yolu bayırdır kardeşim.
Ben uçağımı o zaman 100 fabrika veriyorum. Tamam güzel oldu. Sen o sırada tank yap çünkü oğlum bak 5-6 tane ülke birleştim ben. Sabredip beklesen olmuyor mu şimdi?
Ne olmuyor?
Komutanları bana geldi mi? Merak ediyorum.
Komutanlar da geldi.
Oy. Oy. Ekipmanları bana geldi mi? Gelmedi. Neyse.
Evet senin ki sen de amına koyayım, senden hiç daha ne istiyorsun?
Ya oğlum ülkeler ordusu geliyor. Bir zahmet ekip bastı ekipman da gelsin yani. Benim acil lastik basmam lazım ya.
Oha oğlum oha.
Yoksa yani hani yiyeceğiz.
Neyse artık alüminyum falan var. Başlatabilirsin yeğenim.
Oh çok şükür.
Kaç fabrika uçağı veriyorsun?
Yani.
Siyah hadi oğlum sen kimle savaşıyorsun? Ben gitmek istiyorum ben kardeşim.
Hmm. Benim hala gemiler açlıktan geberiyor mu lan hala benim?
Allah bilir kanka.
Hala açlıktan geberiyorlar. Oğlum basıyorum lan. Oğlum hala basıyorum lan. Oğlum yapmayın lan.
Günde 6 uçak basıyorum ya çok güzel. Şimdi aslında masrafı ikiye katlayalım. Sovyet'in o da ya neyse Sovyet.
Sovyet bayağı iki tane daha.
Ben de sana hiçbir şey söylemiyorum.
Girebilirsin salak. Tövbe estağfurullah.
Oğlum, ben toprak isteyecektim de neyse gerek yok ya. Toprak var. Araştırmalara yetişemiyoruz başkanım.
Benden ne?
Yani bu gelen division'lara benim o gelişmiş bu bunlara.
Tamam. Bir durdurdum oyunu ben bir çünkü çıkartma olayı yapacağım.
Tamam, tamam ben de bir şeyler yapacağım. O oyun akmasın bir dakika izninizle.
Oğlum şu açık arkadaşlar, şu açık kapandığında var ya biz o kadar rahatlayacağız ki. Harbi diyorum. Yani böyle bir rahatlama olmayacak ya bizim için. Ya çünkü şu bak bunu üretemiyoruz. Gösteriyorum size. Bunu üretemediğimizde çok sıkıntı yaşayacağız. Ama gerçekten sağlam bir şey yaparsak çok rahatlayacağız.
Aa oğlum. Ben niye uğraşıyorum ki böyle? 6, 8.
Çünkü baksanıza bunlar boş şu an yani. Gerçekten sağlam boş. Şurada sıkıntı yaşıyoruz.
Bunların hepsi 40 bit değil mi? Bakayım. Tamam, 40 bit.
Hazır mısınız beyler?
Yani, hocam izninle bir orduyu bir 40 bite çeviriyorum.
Bir dakika abi çıkartma planı yapıyorum ya.
Elimde kaç tane? Tamam. Bir beşlik, bir tane beşlik 40 bitim var. Güzel. Bir beşlik tane daha çıkartırsam güzel olacak.
Bir tane 5.24'lük mü?
Evet bir 5 24'lük 40 bitim var.
43'te de alacaksın bana.
Tamam. Başlatabilirsiniz.
42 biraz erken gibi sanki ya.
Oğlum, aynen ya. Niye öyle?
Mefa'yı kapatsam mı artık? Neyse Mefa kalsın ya. Ya niye kapatayım ki? Oh! Oh my god man. Bir dakika dur. İzninizle bir şey deneyebilir miyim? Bir save alsana.
Aldım.
Denesem mi denemez. Lüksemburg'da deneyeceğim. Ona göre tamam, devam et. 30 gün sonra bir şeyle karşılaşacağız.
Sana şöyle söyleyeyim. Gemilerin yarısını ana karaya çekiyorum. İyi mi yaptım sizce?
Üstüne kalabileceksen sana kalmış.
Artık burası da Amerika.
Bismarck.
Oğlum bir oyunu yavaş akıtın. Bir 3x, 2x. Bana şu an gerçekten 2x lazım ya. Çok hızlı gidiyor oğlum.
Ne güzel işte.
Tamam yavaşlatsanıza. Şöyle yavaşlatın.
Amına koyayım yeter. Ambargo koymayın ya. Tövbe estağfurullah. Küfür ediyorum ya.
<laughs>
Sikeceğim sizin ambargonuzu şimdi ya.
O kadar ülkeyi aldıktan sonra bir zahmet.
Ne sandın sen?
Çok asker getirdim ben buraya ya. Gitemiyoruz amına.
Ya sen nereye girdin? Aa, daha Polonya'yı düşüremedin mi sen? Utanmalısın bence.
Sus.
Şey diyeceğim, sen günde kaç uçak veriyorsun? Bakabiliyor muyum ben sana? O kadar şeyin var mı?
Senin o kadar
Oy
Yönetebiliyorsun.
şeyin yok.
çıkartma gidiyor, çıkartma gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Dur 3x'e çektim.
Amerika kaç parça donanman var?
Sayamazsın.
Sayabildiğini söyle. Ya gemileri yenileme diye bir şey var değil mi?
Oy adamı adasında paketi aldım bak, adasından bahsediyorum. Adamı adasında paketi aldım bak. Oğlum bu nasıl bir ya profesyonelliği kes ya.
Helal olsun.
Helal olsun kanka.
Oy oy oy. Kendi lastiğimizi de bastık Allah aşkına. Ben çok iyi militer eleştim ha.
Şimdi oyunu bir daha durdur. Ben ikinci şeyi çıkartmayı da atacağım ya. Özür diliyorum yine sizden. 7, 8, 9, 10, 11. Tamam bir gitsin. Bunlar da bir adaya gitsin. Ondan sonra durduracağım. Çünkü harbiden
Kendimi kötü hissettim şu an ya.
of. Sovyet baba. Sen dönmezsen kimse dönmez bize şu saatten sonra. Herkes ambargo atmış. Ya abi Alman niye bana ambargo atıyor ya?
Ben sana niye bombarg atayım?
Ben senden niye bir şey alamıyorum abi?
Bakayım. Belki ambargo atmış olabilirim.
İngiltere şey yapamıyorum ya. İngiltere'den dönemiyorum abi. Limited'a geçtim ben. Kusura bakmasın kimse. Bu saatten sonra.
Ben zaten senden bir şey almıyorum. Sıkıntı değil benim için. Üf,
Abuk sabuk yerlerden abuk sabuk yerlere fabrika veriyorum şu an. Sırf açığı kapatmak için biliyor musun?
ne açı lastik mi?
Tabii.
Benden alabilirsin.
Bende lastik var. Benden de alabilirsin.
Benden al, benden al.
Ben alamıyorum diyorum. Alamıyorum. Mal mısınız siz?
Benden nasıl alamıyorum?
Yok çünkü dönmüyor abi.
Şunu gönder ya. Şunu gönder ya.
Sovyet'i zaten sömürmüşüm. Sovyet'ten hepsini almışım zaten.
Oğlum çünkü ben sana kötü bakıyorum. Neden kötü bakıyorum bu kadar?
Sen bana niye kötü bakıyorsun abi?
Şunu kabul et bakayım.
Bir durdur oyunu. Çıkartma çıkartma yat.
İlişkimiz arttı mı seninle? Arttı. Evet, güzel. Trade deal ne oluyor kardeşim? Plus ekonomi. Al şunu attım ya. Şunu kabul et. Benden şimdi alabilirsin. Alabildiğin kadar al. Satabilir. Ne kadar satıyorsun al. Şimdi alabiliyor musun?
Abi dur bir saniye. Oyun ilerlemesi lazım da bekleyin şimdi, devam ettirme. Ben çünkü çıkartma şey yapacağım. Çıkartma ayarlayacağım bir daha. Tamam, devam ettirin bakayım mı? Abo bir araştırma gelmiş. Akıllara zarar. Şunları araştır amına. Ya bu buff şu an bunu kullanamam. Ver bari şunları araştırak ya. Şunlardan mı gitsem lan? Ver bana şuna gideyim.
Oğlum kendi ana karamda 40 biplerim çok büyük supply tüketiyor. Gerçekten sağlam iş oldu bunlar ya. Sovyet sana var ya, sen daha Polonya'ya düşüremiyorsun, ben sana neler yapacağım.
Neden böyle oluyor ben anlamadım ki abi. Bir şey var bu işte amına koyayım. Şundan dolayı mı? İnşallah bundan dolayı değildir.
Bekleyin, ben bir de bir template yapacağım. Kusura bakmayın yine böyle.
Hay amına koyayım ya.
Şunu kabul et bakayım. Gerek bakayım nasıl edecek.
Siktir git lan.
O zaman şey atarım oğlum, sen bu kadar ağlayacaksan.
White Peace nasıl atılıyor ya?
<laughs>
Çok yordu beni bu.
Arkadan gireyim mi Polonya'ya?
Girsene.
Ama ben biliyorum sen bana hiçbir yeri vermem puan olarak üstünlük sende.
Oğlum sen girersen düşüreceksin işte amına koyayım, geberiyorum hadi ya gir şuna. Çocuk gibi şey yapma hadi.
Bak söz söylüyorum.
Tamam işte Danzig'in her şeyini alacaksın, ben molotofu alacağım. Amını siktim tövbe. Molotofumu alamadım bir ya.
Molotov da var. Varşova bende kalıyordu ama Varşova. Varşova.
Abi şu benim kor şeyimi alayım da şu şeyi kurmam lazım. Onu kurayım. Ne yapıyorsan yap amına koyayım.
Onu kurdurtmam sana.
Al başına çal.
Sana onu kurdurtmam. Yani onu söyleyeyim. Onu kuramazsın.
Ne? Kuracağım.
Ben kurmana izin vermem onu. O toprakları vermem gelirse.
Kontrol Sovyet State diyor. Neresi onlar?
Neyse gireyim bakayım arkadan. Biz de ordumuzun gücünü göstererek bana.
Ya şuna ben tüfek vereceğim ya.
Neyse vurma.
Sen biraz da eziyet çekin.
Hayır abi gir şuna hadi. Vallahi var 43'te saldırırsın.
<laughs> Kardeşim abi 10.000 tüfek, 10.000 tüfek şuradan sıkıyorum.
Hiç umurumda değil. 43 43'te girersin. Hiç umurumda değil 43'te girersin.
Beyler ikinci çıkartma da geliyor.
İşte bu. 42 dediği an girdim ben. Şimdi kabul et bakayım.
Bana ne abi 43'te giriyorsun. Geliyor mu gelmiyor mu?
Ben sana Polonya'ya girip girmeyeceğim hakkında kardeşim öyle bir şey konuşmadık.
Bu beni ilgilendirmiyor.
Polonya yeğenim al şu 10.000 tüfeği kullanırsın.
Bir çıkartma geldi hızlı ve
Kahpe ya. Kahpe ya.
O senin ayarladığın tank birliklerin onlar yeğenim.
hızlısından bir çıkartma geldi. Dur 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 hemen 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 hemen. Bak bak şu Japonya'ya geçtiğin zaman bak ben sürekli durduruyorum bak gerçekten çünkü gel cephe gerçekten göt olabiliyor. Gerçekten göt olabiliyor cephe. Onun için yönetmem lazım.
Zaten tank da vereyim.
Elimle yönetmem lazım benim bu cepheyi. Mesela şunu karşıya geçirmem lazım. Bunu direkt karşıya geçirmem lazım.
Polonya'yı besliyorum arkadan ha onu söyleyeyim.
Girmiyor mu abi savaşa?
Girmiyorum.
Nasıl girmiyorum lan?
Girmiyorum. 42 yılında sana geleceğim.
43'te giriyor.
Ben kimseye savaş ilan ediyorum demedim.
43'te giriyorsun. 43'te. Sikimde değil 43'te giriyorsun.
Girersin.
Giriyorsan 42'de, girmiyorsan 43 kanka. Umurumda değil.
Aa, kardeşim 42'yi gördüğüm an Almanlara görürsün kapında.
Siktir git.
Aynen. Polonya'ya silah ve tank desteği de yapıyorum onu söyleyeyim sadece.
Ya şu oyunu yürüt ya.
Oğlum cephede vursan adamı ya. <laughs> Polonya'ya gönderdim kabul etti. Vay be enayi daha Polonya'ya ittiremiyor. Uçakla vereyim mi lan Polonya? Dur volunteer yollayabiliyor mu? Ya volunteer'i sen kapattın mı kardeşim?
Bu ne oğlum?
170 fabrika uçağı veriyorum hocam böyle bir şey olabilir mi ya? Ben sana sağlam gireceğim ha girdiğimde bu sefer. Çok sağlam gireceğim.
Bu neden düşmüyor amına koyayım ya?
Aa benim atom bombasına fokusum varmış. Hemen gideyim.
Helal olsun bir tane Polonya direniyor.
Anladık amına koyayım onu. Tövbe estağfurullah. Sene ya.
Bak 10.000 tüfek 750, 720 tane light tank attım. Tank birliği de varmış gördüm.
Ya karaktersiz herif girsene amına koyayım ya.
Benim ihtiyacım var. Niye gireyim? Ben komünistim. Bana katılma kardeşim, bana katılma.
Adam değilsin oğlum sen. Sen adam değilsin.
Bak bana katılmadı bu, bana katılmadı. Katılsaydı bunların hiçbiri yaşanmazdı. Bana katılmadı. O yüzden ben Polonya'ya şu an tanımıyorum Polonya hükümetini. Kınıyorum o yüzden. Bana katılmadı. Avrupa Birliği'ne katılmadığı için kınıyorum kendisi sadece. Kınamak dışında bir şey yapacak bir şeyim yok. Ne yazık ki ben demokrat bir ülkeyim. Ülkeleri işgal etmiyorum.
Sen anneksiyon direkt.
Sen ne yap? Ben yapma dedim mi? Kaç uçağın var lan? Çok üstünü alabildin mi sen? Ben bir volunteer. Ooo, çıkartma atmış pezevenk pezevenk.
Bir saniye. Oğlum buraya nasıl dayanmıyor ya?
Sokacağım.
Dur o zaman. Artık ne varsa.
Abi gücümü toplayacağım var ya. Buna bir yumruk vuracağım.
Ee,
İşte soluğu şeyin. Neydi lan bunlar? Ural Dağları'nın arkasında alacağım.
öyle mi oluyormuş?
Öyle olacak öyle. Ben merak etme. Adam iki tane tank template'i var. Ne kullanıyor? Medium mu? Light mı artık? Ne kullanıyorsa. 720 tane light tank attım, kullansın zamanla. Ne şunları şurada tutacağına git lan. Git şuraya tut. Sanki adam paraşütçü mü atacak? Hadi. AI böyle yapmasın ya. Lan uçak vereyim mi lan Polonya'ya?
Ya uza ya. Geberiyorum burada zaten. Uçak vereyim diyor. İpneye bak tövbe.
Ay çok eğleniyorum. Çok eğleniyorum. Bu kadar güzel eğlenmemiştim hiç. Yanına Amerika Allah çıkartma atıyor. <laughs>
Ne anlatıyorsun sen dayı?
Lan sana volunteer atabiliyor mu? Sana da atamıyorum. Volunteer'ı mı kapattın lan?
Hayır.
Niye atamıyorum?
Oğlum şuraya git.
Ahmet uçak bastın mı uçak?
Ya dur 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 dur, oyun durdur oyun durdur oyun durdur. Ben çünkü ben de diyorum bu adamlar niye böyle mal gibi bekliyorlar? Amına koyayım adamlara ofensif at çizmemişim ki adamlara gitsin.
Ben 44'ün uçağını niye araştıramıyorum?
Senin ben o tankını pakete almam mı pezevenk? He? Yar lan. Yar onun amına koysana.
Neyse. Roket araştırıyorum. Sana V2 roket atacağım. Ay, çok eğleniyorum ya. Bu ne içinde bu kes mi? Yok, bu normal bizim uçaklar için. Beyefendi ya ben sıkılmaya başladım.
Neyi sıkılmaya başladın ya? Gayet güzel şu anda. Of yarıyorum. Yar baba, yar yürü be. Ananı sikeyim.
Yani ben savaşmıyorum ya. Onun sıkkınlığı geldi bana.
Ben videoyu bitiriyorum.
Allah Allah.
Video bitiyor abi. Dur. Arkadaşlar aşağıdan abone olup beğenmeyi unutmayın. 3. bölümün sonuna geldik. Aşağıda 4. bölümün linki var. Sağ kartlarda da var. Ve şu an sağda da video çıktı. Solda da önceki videomuz var. Aşağıdan abone olup beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.